Yakın gelecekte ticari amaçlar için İHA kullanım potansiyelinin farkındayız ve hedeflerimizi bunun paralelinde kurguluyoruz. Farklı kentsel teslimat ihtiyaçlarına göre kullanacağımız donanım, donanımların kompakt ve ölçeklendirilebilir yapıda olması, birden fazla ticari bölgedeki robotik dağıtım ağının birbirine entegre edilmesine olanak sağlayacak. Oluşturacağımız teslimat ve şarj istasyonları, insansız kara araçları, insansız hava araçlarının maksimum güvenlikte çalışacak şekilde algoritmamıza entegre edeceğiz. Bu sayede de şehir ölçeğinde yüksek öncelikli tıbbi acil durum komponentlerini, customer to customer e, teslimatı gibi her türlü talebi karşılayabilen eksiksiz e, şehir için e, teslimat hizmeti sağlayacağız. Şehirdeki herhangi bir e, herhangi iki nokta arasındaki bağlantı süresini e, kırk beş dakikanın altına indireceğiz bu sayede. Akabinde de güvenli istasyon teslimat sürecimize otonom hareket edebilen insansız kara araçlarımızla, kara araçlarımız ile birlikte daha doğrusu daha kılcal teslimatında önünü açacağız. Bu sürece olanak sunacağız.